Merhaba herkese, hepiniz hoşgeldiniz. Google'da trans kadınlara yönelik merak edilen sorulara göz attım ve bu videoda o sorulara yanıt verdim. Kanalıma destek olmak için abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve beğendiğiniz videoları paylaşmayı unutmazsanız sevinirim. Hadi şimdi ilk soruyla başlayalım. Doğduğu anda sadece genital organına bakılarak kendisine yanlışlıkla erkek cinsiyeti atanmış ancak ilerleyen yaşlarda cinsiyet kimliği beyanının kadın olduğunu öğrendiğimiz kişilere trans kadın denir. Yani atanmış cinsiyetiyle cinsiyet kimliği farklı olan kişilerdir. Kadın, erkek veya bu ikili kategorinin dışında bir yerde cinsiyetimizin nerede, nasıl konumlanacağı konusunda belirleyici olan cinsiyet kimliğidir. Cinsiyet kimliği kişinin kendisini belirli bir cinsiyet kategorisi içinde veya dışında konumlandırmasıdır. Cinsiyet kimliği dediğimiz şey bedensel özelliklere bakılarak anlaşılamaz. Kişilerin dış görünüşlerine bakarak kimin trans kadın olduğunu anlamamız mümkün değil. O nedenle de dış görünüşlerine bakarak kimseye cinsiyet etiketi yapıştırmamalıyız. Bizim sakallı, iri yarı bir erkek olarak gördüğümüz kişi aslında trans bir kadın olabilir. Hiç tanımadığımız bir insanla iletişim kurarken o karşımızdaki kişiyi sadece insan olarak görüp o kişiye cinsiyetsiz bir dille hitap etmek en doğrusu. Bebeğin cinsiyet kimliğinin doğum esnasında genital organına bakılarak atanan cinsiyetinden farklı olabileceği ihtimali hiç hesaba katılmaz. O nedenle de trans kadınlar erken yaşlardan itibaren kendilerinde bir farklılık olduğunu hissederler ancak bunu ifade etmekte güçlük çekerler. Çünkü içine doğduğu toplum onu dolaylı yollarla da olsa erkek bedeninde doğduysan erkeksindir ve kadınlardan hoşlanmak zorundasın. Bu değişmez mutlak bir gerçektir mesajıyla sürekli baskı ve kontrol altında tutar. Bu cis heteronormatif baskı ve kontrol nedeniyle trans kadınlar kendilerinde bir yanlışlık olduğu hissine kapılırlar ve uzun yıllar dışlanmamak için cinsiyet kimliklerini kimseyle paylaşamazlar. Kadın oldukları halde ailenin, toplumun onlardan bekledikleri erkeklik rolünü sürdürmeye çalışırlar. Yani mış gibi yaparlar. Ancak bir noktadan sonra bu yalanı sürdürmek, bu işkenceye katlanmak artık mümkün olmaz ve kişi yakın çevresine açılarak yasal sürece başvurabilir. Trans kadınlar ameliyatla kadın olan kişiler değildir. Onlar zaten kadındır. Ameliyatla sadece bedenlerinin cinsiyetle ilgili bazı özelliklerini değiştirirler. Cinsiyette esas alınması gereken sadece anatomi değildir. Cinsiyet kimliği beyanı da esas alınmalıdır.
Sana atanan cinsiyetle kendine ait hissettiğin cinsiyetin farklı olduğunu çocukluktan itibaren hissetmeye başlarsın. Ergenlik sürecinde cinsiyet hormonlarının aktif olmaya başlamasıyla birlikte bedeninde belirginleşen erkeksi cinsiyet özelliklerinden rahatsız olmaya başlarsın. Daha çok erkeklere özgü görülen ikincil cinsiyet özellikleri olarak sesin kalınlaşması, Adem elması çıkıntısının oluşması, sakal ve bıyığın çıkmasını sayabiliriz. Trans bir kadınsan bu durumdan ciddi bir rahatsızlık duymaya başlarsın ve sahip olduğun beden sana ihanet ediyormuşçasına acı vermeye başlar. Yani cinsiyet disforisi yaşamaya başlarsın. Cinsiyet disforisi bir kişinin cinsiyet kimliğiyle atanmış cinsiyetinin farklı olmasından kaynaklı yaşadığı ruhsal sıkıntıdır. Her trans kadın cinsiyet disforisini aynı yoğunlukta yaşamaz. Cinsiyet disforisinin ne kadarının kişiye özgü olduğu, ne kadarının cis heteronormatif ikili cinsiyet rejiminden kaynaklandığını bilmek güç. Çünkü doğduğumuz andan itibaren kadın eşittir vajina, erkek eşittir penis denklemine maruz kalıyoruz. Yani çocukluğumuzdan itibaren varoluşumuzun ötekileştirildiği, hatta yok sayıldığı toplumsal bir şiddete maruz kalıyoruz. Maruz kaldığımız toplumsal şiddeti kendimize, bedenimize ne kadar yansıtıyorsak cinsiyet huzursuzluğumuz da o kadar şiddetli oluyor. Bir başka deyişle toplumun bize yönelttiği transfobiyi ne kadar içselleştirirsek cinsiyet disforisini de o kadar şiddetli yaşıyoruz. Trans bir kadınsan günümüz Türkiye koşullarında az veya çok cinsiyet disforisi mutlaka yaşarsın. Kendini yanlış bir bedende doğmuş gibi hissedebilirsin. Senden beklenen toplumsal cinsiyet rolünü sürdürmek zihinsel ve psikolojik açıdan oldukça zor gelir. Sürekli ertelesen bile eninde sonunda mutlaka saklandığın o dolaptan çıkmak zorundasın. Çünkü saklandığın o dolapta bir süre sonra nefes almak senin için daha fazla mümkün olmayacak. Aslında bu dünyaya sadece insan türünün yeni bir üyesi olarak geliyoruz. Ancak doğduğumuz andan itibaren hepimiz penisin varsa erkeksin ve erkek rolünü bu toplumun belirlediği şekilde oynamak zorundasın. Yoksa sana bu dünyayı dar ederiz gibi bir tehditle karşı karşıya kalıyoruz. Trans bir kadınsan içinde gürültü koparan toplumun sesini iyice kıs. Bu şekilde kendini duyman çok daha kolay olacak. Kalbinin sesini dinlemeye devam et. Bir gün mutlaka kendinle buluşacaksın.
İnsanların büyük bir kısmının cinsiyet kimliği bedensel cinsiyetiyle aynı yönde gelişir. Fakat bazı insanların cinsiyet kimliği bedensel cinsiyetiyle farklı yönde gelişir. Erkek anatomisinde doğan fakat kadın cinsiyet kimliğine sahip kişilere trans kadın denir. Trans kadın olmak özentiyle, yanlış yetiştirme tarzıyla ya da erkeklik hormonunun eksik olmasıyla ilgili bir durum değildir. Bazı insanlar trans doğar. Bu sadece varoluşsal bir farklılıktır. Ancak bu farklılık ultrasonla bile tespit edilebilecek türden bir farklılık değildir. Ultrasonla bebeğin yalnızca genital organı görülebilir. Cinsiyet kimliği görülemez. Keşke görülebilseydi. O zaman kimliğimize açılmak gibi zorlu bir psikolojik süreç hiç yaşamazdık. Bu konuya dair daha önce detaylı bir video hazırlamıştım. Şimdi o videodan kısa bir bölüm izleyelim. Tüm bebekler başlangıçta dişi özellikler gösterir. Anne karnındaki gelişimin ikinci ayında salgılanan hormonlarla bebeğin anatomisi çoğunlukla ya dişi olarak gelişir ya da erkeğe dönüşür. Bu dönemde o küçücük bedeninin ve beynin cinsel yapısı belirlenmiş olur. Cenin gelişiminin tam bu aşamasında gövde cinsel dönüşümünü yaparken beyin değişmeden dişi kalır ya da beyin dönüşümünü yaparken beden dönüşmeden dişi kalır. Trans varoluş bu şekilde gelişmiş olabilir. Ancak bu konudaki veriler henüz kesinleşmiş değil. Yapılan araştırmalar beyindeki erken seksüel farklılaşmanın bir işareti olduğunu göstermektedir. İlgili videonun tamamına ekranın sağ üst tarafındaki bağlantıdan veya bu videonun açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Trans kadınlara sıkça yöneltilen sorulardan biridir bu. Katıldığım yaşayan kütüphane etkinliklerinde bana da bu soru sorulur. Katılımcılardan bana böyle bir soru geldiğinde ben karşımdaki kişiye kendisinin ilk ne zaman kadın veya erkek olarak hissetmeye başladığını bir düşünmesini istiyorum. Aldığım yanıt genellikle kendimi bildim bileli oluyor. Trans kadınlar için de aynı durum geçerli. İnsanın cinsiyet konusunda kendini bilme süreci çocukluk yıllarında akranlarıyla sosyalleşmeye başlamasıyla gelişiyor. Diyelim ki trans olmayan bir kız çocuğu mahalleden veya okuldan kız arkadaşlarıyla oynamaya gidiyor.
Bu çocuk oyunlara kolaylıkla dahil olabiliyor, hiçbir engelle karşılaşmıyor. Ancak aynı şeyi trans bir kız çocuğu için söyleyemeyiz. Niye? Çünkü onun bir penisi var ve o ailenin bir erkek çocuğu olarak biliniyor. Erkek çocukların oynaması gereken oyunlar farklı. İşte bu gibi sebeplerle translar çocukluktaki oynadıkları oyunlardan itibaren atanmış cinsiyetleriyle ilgili sorun yaşamaya başlarlar. Buraya ait değilsin. Sen bu oyunları oynamamalısın. Sen böyle davranmamalısın. Bu kıyafeti giyemezsin gibi mesajlarla karşı karşıya kalırlar. Oysa ki asıl sorun ikili cinsiyet rejiminin çocukluğun masum doğasındaki oyunlara bile cinsiyet atamasıdır. Aslında trans bir kız çocuğuna kimse cinsiyet atamasa, oyunlarını bir engelle karşılaşmadan oynasa, kıyafetlerini özgürce giyebilse, belirli bir yaşa kadar bütün kız çocuklarının kendisi gibi olduğunu sanabilir. Ne zaman ki akranlarından birinin genital organını görür, işte o zaman benimki neden farklı diye sorabilir. Ki var böyle yaşanmış örnekler. İşte cinsiyet kimliği dediğimiz şey bu kadar içten, derinden, ta çocukluktan itibaren gelen bir aidiyet duygusu. Bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma destek olmak için hemen şimdi abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.